Merhaba elçiler, yeni bir güncelleme özetiyle karşınızdayım. Soulframe'e başlangıç on üç Üçlü Erdem güncellemesi geldi. Bu videoda sizlere güncellemenin önemli kısımlarından bahsedeceğim. DevStream özetinde zaten gelecek şeylerden bahsettim. Bunları basitçe anlatıp geçeceğim. Daha sonra da orada bahsetmediğim konulara yer vereceğim. Güncellemenin diğer detaylarına. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoya başlamadan önce güncellemenin daha ayrıntılı detaylarına bakmak isterseniz eğer ki Discord sunucumuza gelerek oradan bakabilirsiniz. DevStream ve özet kanalı üzerinden paylaştım. İsterseniz de Soulframe'in resmi forum sitesine girerek topluluk başlığı altında Envoy Creations diye bir bölüm var. Orada da Türkçe bir başlık açtım. Oradan güncelleme detaylarına daha ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Dediğim gibi buradan sadece bizi önemli ölçüde etkileyecek şeylerden bahsedeceğim. İyi seyirler. Erdem sisteminin tamamen değişeceğinden bahsetmiştik. Bundan sonra erdemleri elde etmek için fraksiyonlardan alabileceksiniz. Ya da oyunun başında sizlere fraksiyon seçerken oyunun başlangıç ekranında seçebileceksiniz. Ve tabii ki kadim paketlerin kendisine ait erdem türleri de bulunmakta. Oradan da elde edebileceksiniz. Geçici olarak firma şu anda fraksiyonlar arasında geçişi ücretsiz olarak sağlıyor. Yani ücretsiz olarak fraksiyonlar arasında bir hafta bekleme süresi olmadan geçiş yapabilirsiniz ve bir itibar puanı karşılığında bu erdem puan, erdem prizmalarını alabilirsiniz. Bunlarla ilgili detayı dediğim gibi DevStream özet videosunda yer verdim. Geri kalanlara da forumda bakabilirsiniz. Erdem sistemi bu kadar. Erdemlerin zaten bildiğiniz gibi silahlar üzerinde etkisi olacak daha ayrıntılı bir şekilde. Zırhlar üzerinde artık önceden yoktu. Zırhlar üzerinde de ayrıca etkisi olacak. Ve son olarak da kutsanmış işçilik ürünlerinde ilgili yine erdeme bağlı bir değişiklik olmuştu. Ondan bahsedeyim. Bunda da şu olay var. Önceden kutsanmış işçilik ürünleri silahın erdem türünü değiştiriyordu. Artık silaha yeni bir erdem ekliyor. Yani üzerinde hangi tür erdem yazıyorsa kutsanmış işçilik ürününde silaha ekstra bir erdem ekliyor. Bu da ne oluyor? Silahınız normalde iki tane ya da bir tane erdem türü varsa üzerinde, üzerine ayrıca ekleyebiliyorsunuz. Şimdiye kadar ben altı tane ekleyebildim. İsterseniz bunları da değiştirebiliyorsunuz. Yani full cesaret, full ruh veya full zarafet şeklinde değiştirip yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Yani güçsüz olan bir silahı bile güçlü bir hale çevirebiliyorsunuz. Yine ahitler de artık erdemlerden etkileniyor. Bunlarla ilgili detaylara da yine bakabilirsiniz. Erdem sistemi için kısaca bu şekilde bahsetmiş olayım. Dünya ağaçlarına önceden bir mesaj bırakabiliyorduk. Kendi isteğimizle bir mesaj yazabiliyorduk. Artık onu kaldırmışlar. Onun yerine mesaj bırakma özelliği eklemişler. Ve buna ek olarak da önceden fraksiyon görevlerini yapmak için haritada simgelerin çıkmasını bekliyorduk. Ya da yürüyerek onların yanına gitmemiz gerekiyordu. Artık adaklar diye bir sistem geldi. Bundan sonra haritada aktif olan, yani o bölgeye, o bölgede aktif olan bir görev varsa doğrudan dünya ağacı üzerinden bu görevleri seçerek aynı zamanda seviyesini de görebiliyorsunuz. Görevde ne yapacağınızı ve görevin yerini de görebiliyorsunuz. Operasyon görevi olsun, yani organ, kuşatma görevi olsun, bunları görebiliyorsunuz. Ve yine çevrede yakın bir Avakot'un marketi varsa bunları da yine buradan görebileceksiniz. Bu çok güzel bir sistem. İleride bunların da iyileştirmeler yapılacağını ve yeni şeyler de ekleneceğinden de bahsettiler. Kısaca adaklar sistemi bu şekilde. Operasyon görevi organ eklendi. Burada amacınız şu: Midrath'ta farklı bölgelerde toplamda üç tane olmak üzere kuleler bulunmakta. Bu kulelerin amacı bulunmuş olduğumuz yeri kirletmesi. Bir ode cerrahı bunu yapıyor.
Ve sizin amacınız da bu kolyeleri patlatmak. Şimdilik görev sizlere silah ve zırh seti veriyor. Haritada üç farklı konumda bunları bulabilirsiniz. Dünya ağaçlarından da bu görevlerin aktif olup olmadığını da görebilirsiniz. Bununla ilgili harici bir video yapacağım. Büyük ihtimalle bu özet videosundan sonra olur. Yeni düşman olarak vadagar ayısı eklenmiş. Bu ayıyı haritanın sağ alt köşesinde bulunan yeni viski bölgesinde bulabilirsiniz. Gece vakti ortaya çıkıyor. İtem olarak da elde edebileceğiniz Bromius'un zırhı seti çıkıyor. Yani derbeder ayının zırh seti çıkıyor. Peki Kaboça'daki boss'tan da derbeder ayının zırh seti çıkıyordu. O ne olacak? Evet, ondan da aynı şekilde çıkmaya devam edecek. Belki ileride değiştirirler bunu, bilmiyorum. Ama şu an için vadagar ayısından bunlar çıkıyor. üç tane mini görev eklenmiş. Aslında bu mini görevler benim anladığım kadarıyla oyundaki işaretli olmayan ya da bulmakta zorlandığınız bossların yerini bulabilmek için haritaya keşif amacıyla konulmuş. Yani görev aslında yaptığınızda sizi doğrudan bir boss'un olduğu yere gönderiyor. O kadar. Başka bir şey yok. Ama ekstra notlar da içeriyor görevde. Günlüğe, yani kodekse de herhangi bir yazı da paylaşmıyor. Orada herhangi bir şey kayıt tutmuyor. Bir kerelik yapabileceğiniz bir görev gibi geldi bana. Başka ikinci kez yapamıyorsunuz. Biz iki tanesini yaptık diye hatırlıyorum. Diğerinin yerini bulamadık daha. Bakalım. Bunlar için ayrı bir video yapacağım zaten. Genişletilmiş karakter özelleştirme eklendi. Artık karakterinizin saç stillerini değiştirebileceksiniz. Yüzünü değiştirebileceksiniz. Ten rengini, göz rengini, hatta cinsiyetini dahil değiştirebileceksiniz. Doğrudan bunu Verminia üzerinden yapabiliyorsunuz. Yeni saç stilleri de ekstra olarak oraya eklenmiş. Onları da A R K karşılığında alabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Ben beğendim. Çok güzel yani. Kamera ve oyuncu fiziklerinde değişiklikler yapılmış. Aslında şu an çok çok güzel, çok çok beğendiğim bir sisteme dönmüş oyun. Bunun ileride daha iyi düzeye geleceğinden yüzde yüz eminim. Sadece zıplarken bazı animasyonsal sıkıntılar var gibi geldi. Yani zıplarken bir yere sıçradığınızda karakter fazla kayıyormuş gibi görünüyor. Ama onun dışında kamera açısının, ondan sonra düşmanların kameraya göre hare- hareketleri açısı falan çok güzel olmuş. Tepkileri falan. Ben beğendim açıkçası. Çok güzel olmuş yani. Dediğim gibi bunu da geliştirirler diye düşünüyorum. Bu sadece ön aşama yani. Hatta bana şöyle gibi geldi. Oyunda eskiden binek sisteminin bir demosu gösterilmişti. Oradaki kamera fiziklerinin modellemesine aşırı benziyor. Yani oyun akıcı olması lazım ki binekler de ona uyum sağlasın gibi bir sistem olmuş sanki. Yani buna hazırlıkmış gibi geldi artık. Burada bir şey var gibi. Bilmiyoruz. üç yeni silah eklendi. Bunlardan bir tanesi ana silah olarak kullanabileceğiniz Deniz Dikeni adında bir asa. Bu asayı herhangi bir fraksiyon hikayesinden elde edebiliyorsunuz. üç yıldızlı bir fraksiyon hikayesinden. Diğeri yan silah olarak kullanabileceğiniz Ateş Kralı'na ait Basker'in Gaspı adında bir yan silah var. Büyü silahı bu da. Ateş elementine sahip. Bunu da üç yıldızlı Kardeş Krallar hikayesinden ya da Kardeş Krallar yerleşkesinden itibar puanı karşılığında alabiliyorsunuz. Son olarak da Oyucu adında iki tane çift elli yan silahımız var. İkiz kılıçlar. Bunları da oyuna yeni eklenen Operasyon Organ'dan, ayrıca ek olarak da yine yer altında bulunan Ode köpeği var biliyorsunuz ki bir boss, Agari boss'u. Ondan ya da Dokumacı Eteldred'den, yani örümcekten düşürebiliyorsunuz. Bunların hepsini isterseniz de eğer bu şekilde elde etmek istemezseniz doğrudan Zenit'ten Ark karşılığında alabilirsiniz. Hazır üretilmiş haliyle. Siz bilirsiniz artık. Yeni zırh seti Çorak Toprakların giysileri eklendi. Bu zırh setinin tamamını Operasyon Organ'dan elde edebiliyorsunuz. Oradan tamamlayabilirsiniz. Şu an için ne özellik verdiğini tam bilmiyorum ama parçalar biraz zor düşüyor çünkü. Oyundaki büyücü boss'unun bildiğimiz zırh seti bu.
Genel eklemeler ve değişikliklerden bahsedelim. Bu da son kısım olacak zaten videonun. Oyuna başlarken yeni bir yükleme ekranı eklendi. Ben çok beğendim bunu. Aşırı çekici ve güzel duruyor. Tam bir böyle masaüstü arka planı yapılacak şekilde yani. Cemre Vakti etkinliği sona erdi. Tabii Cemre Vakti etkinliğine ait olan Maestro ve Rostrum silahlarını Bannered bosslarından, Kabocha'dan ve Dilenci Kral'dan elde edebilirsiniz. İsterseniz de o etkinliğe ait olan bütün her şeyi doğruca Zenit üzerinden bir paket halinde satın alabilirsiniz Ark ile. Derbeder Ayı'nın masalını artık günlük üzerinde tekrar oynatabiliyorsunuz. Silahlara ve yan silahların tamamına rünleri görebilmeniz için Arsenal'in ana ekran bölümüne küçük bir simgesi eklenmiş. Bu çok güzel olmuş. Verminia'da karakterimizin saç stillerini, işte yüzünü vesaire bunları ayarlamamız için, yani görebilmemiz için tıkla ve sürükle yöntemiyle karakterimizi istediğimiz gibi sağ sol gibi etrafına bakabileceğiz. Saçın nasıl durduğuna yani. Yeni hikaye türleri eklenmiş ve mevcut olanlarla ilgili iyileştirmeler yapılmış. Bir yıldızlı hikaye görevlerini tamamladığınızda bundan sonra kutlama animasyonu olmayacakmış. Aktif bir hikayeyi günlükte takip edebilecekmişsiniz. Ve oyuncuların birçok yaşadığı sıkıntılardan birisi de nehir incileriydi. Nehir incilerinin miktarını arttırmışlar ve bunları rahatlıkla nehirler boyunca bulabilecekmişsiniz. Parıltan türü işçilik ürünlerinin vermiş olduğu hasar bonusunu arttırmışlar. Gizli öldürmelerin artık aşırı yakın düşmanlar tarafından sesiniz duyulabilecekmiş. Yani gizli öldürme yaptığınızda etrafında size fazla yakın bir düşman varsa o sizi duyabileceğini söylüyor. Her ne kadar gizli öldürme yapsanız bile. Önceden biliyorsunuz ki düşmanlar peşinizden koşturuyordu hiç durmadan. Yani belli bir yere kadar gene koşturuyordu. Bundan sonra alarm durumundaki düşmanlar etrafı inceledikten sonra eğer ki etrafta sizden yana bir etki yoksa normal hale döneceklermiş. Bu çok güzel bir özellik. Yani uzun süresini takip etmesi mümkün olmayacak bundan sonra. Bir güzel özellik de bundan sonra Kogah'a girdiğinizde biliyorsunuz ki karakteriniz yerde duruyordu. Diriltene kadar da o şekilde bekliyordunuz. Bundan sonra yere düştüğünüzde sağ kalan arkadaşınız kimse onun ekranını görebileceksiniz doğrudan. Yaylar için nişan alırken bir animasyon eklenmiş. Bu çok güzel bir animasyon. Ben beğendim. Ve tabii ki bunlardan en güzel yanı da bundan sonra kritik vuruşlarda düşmanlarda pat diye böyle bir ses geliyor. Kritik vuruş yaptığınızda. Özellikle yaylarda veya suikast yaparken çok fazla bu sesi duyabilirsiniz. Buna ek olarak arkanik yeteneklerimizin, yani genel olarak yeteneklerimizin tamamı için ekranın sağ alt köşesinde simgelerin dolup dolmadığını görebileceksiniz ve buna ek olarak da bunu sesli olarak size iletecek. Dolup dolmadığını da buradan anlayabileceksiniz yani. Zenit'ten veya fraksiyonlardan satın almış olduğumuz şeyleri, yani almış olduğumuz ürünleri aldıktan sonra daha doğrusu teşekkür ederiz tarzında bir bildirim ekranı eklemişler. Daha önceden vardı aslında da birazcık daha bunun üzerine revize edip daha güzel hale getirmişler görsel olarak. Etraftaki seslerin çokluluğu daha çok düşmanların ilgisini çekebilecek bir hale getirmişler. Yani ne kadar çok gürültü çıkartırsanız düşmanlar o kadar bu sesleri duyabilecek ve daha fazla alarm seviyesine çıkacaklarmış. Lady Deora için yeni bir konuşma diyaloğu eklemişler. altı saatte bir gelen koleksiyoncu Mada'nın replikleri biliyorsunuz ki bazen çok hızlı konuşuyordu. Çok seri bir şekilde konuşuyordu. Bunlarda yavaşlatma yapılmış. Büyük Baba'nın kulübesindeki müzikte değişiklikler yapılmış. Aydınlatma ve görsel efektlerde değişiklikler yapılmışlar. Yapmışlar yani çevrede, hacimsel sislerde ve düzeltmeler yapılmış. Aslında ben burada anlattıklarımın hepsini burada size söylemiyorum. Ekranda bunları kayar yazı şeklinde göreceksiniz. Bunların daha detaylı kısımlarını, bu düzeltmeleri de zaten ona da dahil. Videonu böyle ileri doğru bite, video bitene kadar bu şekilde devam edecek. Hotfix kısmını da, yani hotfix kısmı da olacak. Ancak bunu videonun sonuna eklemeyeceğim. Bunu videonun açıklama kısmına belki güncelleyerek koyarım ya da buraya koymazsam bile illaki forum sitesine mutlaka koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Açıklama kısmında zaten bunu bulabilirsiniz. Forum linkine ait, yani forum linkini oraya bırakacağım. Bütün her şeyi burada anlatırsam video çok gereksiz bir uzamaya gider yani. Genel olarak bana soracak olursanız güncellemeyi aşırı beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok da güzel yani. İleride daha da bunların üzerine ekleyerek yeni şeylerin de geleceğini söylemiş olayım. Ve önemli bir şey daha var. Onu atlamadım, kusura bakmayın. Ahitlerdeki bazı değişiklikler yapmışlar. O da şu. Önceden ahitlerde örnek veriyorum ahit cesaret özellikli diyelim ki. Ama cesareti açmak için illaki bir önündeki örnek veriyorum zarafete puan vermeniz gerekiyordu. Bundan sonra böyle bir yol olmayacak. Bunun yerine üç farklı kola ayırmışlar. İster cesaret özellikli yapabilirsiniz. İster işte zarafet ya da ruh, hangisi kafanız ne isterse o şekilde yapabileceksiniz. Bu çok güzel bir sistem olmuş. Ben beğendim açıkçası. Genel olarak bu şekilde. Ekranda da zaten göreceksiniz yazıları. Benim anlatacaklarım bu kadar. Daha detaylı bilgi almak isterseniz eğer ki Soulframe Türkiye Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Burada da topluluğumuz gittikçe artıyor. Eğer oyuna erişiminiz yoksa bizlerden kod talep edebilirsiniz. Zaten çok fazla sayıda kodlar var. YouTube'da beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve yorumlara yapmayı mutlaka unutmayın. Ona göre de kendimi iyileştirmeyi amaçlıyorum yani. İçeriklerin devamı gelecek. Güncellemeye dair neler geldiyse onların da yine detaylı bir şekilde videolarını yapmaya çalışacağım. İleride bir değişiklik olmazsa eğer ki uzun süredir yapmamış, yapmadığım bazı videolar vardı. Bunlar totem ve rün sistemleriyle ilgili. Ve tabii ki video rehberini de revize etmeyi düşünüyorum. Bir sonraki elçi saati etkinliği ise yirmi beş Şubat'ta gerçekleşecek. Bunu da hatırlatmış olalım. Kendinize iyi bakın elçiler. Hoşça kalın.
The untreated air returns. I... I can't.
Hmm. I'd be keen to see it whole.